Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti ve bereketi tüm mümin kardeşlerimizin üzerine olsun. Değerli mümin kardeşlerim, bugün sizlerle Allahu Teala'nın en büyük emri olan, imandan sonraki en büyük hakikat, İslam'ın ikinci şartı, dinimizin direği, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin deyimiyle müminin miracı, Allah ile kul arasındaki iletişimi sürekli kılan namazı konuşacağız. Öncelikle namaz konusunu konuşacağımız için İbrahim Aleyhisselam'ın namaz ile alakalı duasını sohbetimize bereket olsun diye dillendirelim. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti Rabbana ve tekabbel dua. Rabbim beni, neslimi namaz kılanlardan, namaz sevdalısı olanlardan eyle ve dualarımızı kabul eyle. Rabbim bizlerin de ehlini, ailesini, neslini, zürriyetini namaz kılanlardan, namazı hakkıyla ikame edenlerden eylesin. Değerli mümin kardeşlerim, ben namazla alakalı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından bir anekdot ile namazın ne kadar mühim bir ibadet olduğunu, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem namaza nasıl bakıyordu? Sahabe-i kiram efendilerimiz namaza nasıl bakıyorlardı? Ve bugün biz müminlerin namaza bakış açısı arasındaki farkı bir değerlendirelim, bir muhasebe yapalım inşallah. Değerli mümin kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'e de ayet olan Nisa suresinin yüz ikinci ayeti celilesi ve Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam'dan gelen hadis-i şeriflerden öğreniyoruz ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabı ile beraber Cüheyne isimli bir kabile ile savaşmak için karşı karşıya gelmişler. Tabi öğlen namazı vakti girince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı hep beraber öğlen namazını kıldılar. Peygamber Efendimizin ve ashabının öğlen namazına durduğunu gören Cüheyne isimli kabile, bakın bunlar namaza acayip önem veriyorlar. Namaza çok değer veriyorlar. Namazı canlarından bile çok seviyorlar.
Dediler. İkindi namazı vakti gelince hep beraber hücum edip biz bunların işlerini bitirelim diye Cüheyne isimli kabile kendi aralarında karar aldılar, plan yaptılar. Tabi onların yapmış olduğu bu planı Allah Azze ve Celle Cebrail aleyhisselam ile Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed aleyhisselatü vesselam Efendimiz'e bildirdiler. Yani Cebrail aleyhisselam geldi, dedi ki ya Resulallah, siz öğlen namazı kıldınız. Cüheyne isimli kabile bunu gördü. Siz ikindi namazı vakti girince ikindi namazına durduğunuz zaman bunlar gelip hücum edip sizin işinizi bitirecekler. Bu plan içerisindeler dedi. Tabi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ashabını topladı ve onlara ya bunlar bizim ikindi de ikindi namaza dur ikindi namazına durduğumuzda hücum edip bizi bitirme planı içindelermiş. Biz en iyisi ikindi namazını sonra kılarız. Şunların işini bitirelim. Ondan sonra namazı kılarız. Ne de olsa savaş yapıyoruz. Cihat meydanındayız demedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eshabını iki saf yaptı. Tabi müşriklerin karşısına dizdi. <clears throat> İkindi namazı için hazırlandılar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tekbir getirdi. Sahabe-i kiram efendilerimiz de tekbir getirdi. Tekrar tekbir getirince birinci saftakiler secdeye gitti. İkinci saftakiler ayakta bekledi. Müşrikler tabi hücum etmek için hazırlanıyorlardı. Ama ikinci saftakiler ayağa gitmeyince ya bunlar hep beraber secdeye gittilerdi öğlende. Niye böyle oldu diye aralarında konuşurlarken birinci saftakiler ayağa kalktılar. İkinci saftakiler secdeye gittiler ve Nisa suresinin yüz ikinci ayeti cellesinde Allah'ın emretmiş olduğu şekilde namazlarını kıldılar, eda ettiler. Şimdi değerli mümin kardeşlerim, bu sahneler karşısında biz müminlerin, Müslümanların oturup çok ciddi bir şekilde <coughs> tefekkür etmesi gereken, üzerinde düşünmemiz gereken bir mesele var. Nedir o mesele? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı, yani sahabe-i kiram efendilerimizin bulundukları yer savaş meydanı. Mangal yapmaya, pikniğe gitmemişler. Gezmeye gitmemişler. Tatile çıkmamışlar. Keyif yapmak için, keyif çatmak için bir yere toplanmamışlar. Misafirliğe gitmemişler. Bir şey satın alıp efendim e, vermek için, ticaret için e, bir fabrikaya toplanmamışlar. Atölyeye, dükkana, adına ne derseniz deyin. Böyle bir yere, de, böyle bir yerde değiller. Allah'ın dini İslam kıyamete kadar ayakta kalsın diye yeryüzündeki en şerefli vazifeyi yerine getirmek için cihat meydanındalar. Cihat yapılıyor. Böyle bir sahnede bile, yani savaşta bile bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam namazı terk etmeyi bir kenara bırakın, Namazı ertelemedi bile. Hele şunların işini bir bitirelim. Savaş bitsin ondan sonra namazı kılarız demedi. Nisa suresinin yüz ikinci ayeti ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bize gelen hadis-i şeriflerden bunları öğreniyoruz. Namazın ne kadar mühim <coughs> bir ibadet olduğunu, savaşta bile terk edilemeyecek bir ibadet olduğunu bize göstermektedir bunlar. Değerli kardeşlerim, durum böyleyken pikniğe gittiği için, gezmeye gittiği için, misafirliğe gittiği için, tatile çıktığı için, halı sahada maçı olduğu için, televizyonda dizisi olduğu için, filmi olduğu için, ya işte tembellikten kılamıyoruz, işte çalışıyoruz bir iş yerinde dediği için namazı terk etmek bizim Müslümanlığımızı tartışılır, sorgulatır hale gelir. Değerli mümin kardeşlerim, bakınız namaz olmazsa da olur diyebileceğimiz bir ibadet değildir. Namaz dindir, din. Namaz cennettir. Namaz Allah'ın rızasıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem savaşta bile namazı terk etmemiştir. Hatta hepinizin malumudur. Ölüm döşeğinde bile Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o sıtma hastalığına yakalandığı zaman bile ayılıp bayılıp tekrar <clears throat> ayılıp bayıldığı halde namaz kıldı mı? Namaz kıldılar mı? Namaz, namaz, namaz diyen bir peygamberin ümmetiyiz bizler. Eğer bizler çocuklarımızın evliliğini, çocuklarımızın okullarını, çocuklarımızın çeyizlerini düşündüğümüz kadar, onlar için hazırlık yaptığımız kadar, kendimiz için hazırlık yaptığımız kadar eğer biz namaz için hazırlık yapmıyorsak, onlara namazı aşılamıyorsak, kendimiz namazlarımızı eda etmiyorsak, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı altında, Havz-ı Kevser'inin başında, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle beraber aynı cennette yan yana olma umudunu nasıl taşıyabiliriz? Değerli kardeşlerim, eğer bu işler dua ile, temenni ile olacak olsaydı sahabe-i kiram efendilerimiz neden savaştılar? Diplerinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vardı. Dua et ya Rab, ya Resulallah derlerdi, dua ile işi bitirirlerdi. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme gelip ya Resulallah seninle aynı cennette yan yana olmak istiyorum, bana dua et diyen sahabeye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği cevap şuydu: o halde sen de bana secdelerin ile yardım et. Demek ki değerli kardeşlerim, <clears throat> savaşta bile namazı terk etmeyen, ölüm döşeğinde bile namaz diyen bir peygamberin ümmeti olarak bizler terk ettiğimiz, kılmadığımız, hem de hiçbir mazeretimiz olmadığı halde terk ettiğimiz, kılmadığımız namazlarla Allah'ın huzuruna nasıl çıkacağız?
Değerli kardeşlerim, bakınız Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin namaza bakışı bu. Savaşta bile namazı terk etmek yok. Ölüm döşeğinde bile namazı sorgulayan, namaz kılındı mı diyen, namaz, namaz, namaz diyen bir peygamberin ümmetiyiz biz. İşte o peygamberin eli altında yetişmiş Eshab-ı kiram efendilerimizin namaza bakışına bakalım bir de. Sahabe-i kiram efendilerimizin gençlerinden Harise, Haris isimli bir sahabi. Yeni evlenmiş. Evlendiği gecenin sabahında sabah namazı için mescide gitmiş. Sahabe-i kiram efendilerimiz Haris isimli bu yeni evlenen sahabiyi görünce hadi gelin şuna biraz takılalım diye yanına gitmişler. Demişler ki Haris, hanımını mı beğenmedin? Ne çabuk sıkıldın evlilikten dediği zaman Haris şu cevabı vermiş. Ne olmuş evlendiysem? Evlendiysem ne olmuş? Sabah namazını mı kaçırayım? Beni sabah namazından alıkoyan, bana beni sabah namazını kaçırmaya sebep olan kadın benim düşmanımdır demiş. Ve son olarak değerli mümin kardeşlerim, <clears throat> hepimiz, hepimiz şehadetini dinleyip defalarca belki de dinlediğimizde gözyaşı akıttığımız Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın hayatını, şehadetini hepimiz biliriz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin mihrabında şehit olan, hançerlenen, sırtından vurulan Ömer radıyallahu anh çok ağır yaralandı. Hazreti Ömer radıyallahu anh kay, kan kaybından dolayı sürekli ayılıp bayılıyordu. Tekrar bayıldı. Ayılması o kadar uzun sürdü ki sahabe-i kiram efendilerimiz öldü mü acaba diye düşünmeye başladılar. İçlerinden birisi şimdi anlarız Hazreti Ömer öldü mü yoksa hayatta mı dedi. Yanına <laughs> yaklaştı Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın kulağına eğildi ve şöyle dedi. Ey Ömer, namaz, namaz Ömer, namaz. Ey müminlerin halifesi, ey müminlerin emiri Ömer, namaz dedi. Ve asırlar sonra bizlere namazın ne demek olduğunu, namazın ne kadar önemli bir ibadet olduğunu anlatan, ölümle pençeleşen Hazreti Ömer'in ağzından çıkan şu cümleler oldu. Namazı olmayanın dini yoktur. Namazı olmayanın dini yoktur. Namazı olmayanın dini yoktur. Değerli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadisi şerifi Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın ne kadar haklı olduğunu ispatlar derecesindedir. Ve bizler bu hadis-i şerifi beyinlerimize, zihinlerimize, dimağlarımıza bir mıh gibi çivileyelim, çakalım inşallah. Ne buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Namaz dinin direğidir. Es-salatu imadü'd-din. Dinin direğidir namaz. Kim namazını hakkıyla ikame ederse dinini ayakta tutmuş, kim de namazını terk eder, namazını kılmaz, namazını önemsemezse o kimse de dinini yıkmış olur. Değerli kardeşlerim, tekrar ediyoruz. Namaz olmazsa olmaz diyebileceğimiz bir ibadet değildir. Namaz dindir. Namaz, namazın varlığı cennet, namazın yokluğu da cehennemdir, Allah muhafaza. Bunu biz <coughs> Kur'an-ı Kerim'in deyimiyle Müddessir suresi kırk bir ve kırk ikinci ayetlerden öğreniyoruz. Nedir o ayetler? Kıyamet günü Allah Azze ve Celle müminleri cennet yoluna sokar. Mücrimleri, günahkarları da cehennem yoluna sokar. Cennet yoluna gidenler, cennette olanlar, cehenneme doğru sevk edilenlere şöyle söylerler diyor. Kur'an'ın ifadesidir Müddessir suresi. Mâ selakakum fî sakar. Sizi sakar cehennemine, sizi şu yakıcı ateşe sokan, götüren sebep nedir diye sorduklarında kâlû lem neku minel musallîn. Biz, biz namazsızdık. Biz, biz Allah'ın huzuruna çıkmazdık. Biz namaz kılanlardan değildik derler. Demek ki neymiş? Allah muhafaza. Namazsızlık insanı cehenneme sürükleyecek bir sebeptir. Değerli kardeşlerim, son olarak namazın önemini anlatan ve kendimizi sorgulamamız gerektiren bir hadis-i şerifi paylaşıp sohbetimizi nihayet erdirelim. Bir insan, bir mümin, bir Müslüman ikindi namazını kılmadığı, terk ettiği takdirde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin deyimiyle bütün malını, servetini, ailesini bir felaket neticesinde kaybetmiş kadar zarardadır ve ziyandadır. Bir ikindi namazını kılmamak, bütün aileyi kaybetmek, evinin, barkının yıkılması, elindeki bütün menkul ve gayrimenkullerin bir tehlike neticesinde çıkması gibi bir tehlike arz ediyorsa, değerli mümin kardeşlerim, bir mümin, bir Müslüman hangi namazını, ikindi namazını veya herhangi bir namazı nasıl kazaya bırakabilir veya kılmayabilir? Efendim maç seyrediyordum da namaz kazaya kaldı. Arkadaşlarla sohbet ediyorduk da namaz kazaya kaldı. Evimizde misafir vardı da namaz kazaya kaldı. Allah aşkına değerli mümin kardeşlerim, evimizde misafir varken camdan dışarıya baktığımızda elinde bir çiviyle senin arabanı çizen bir çocuk görsen, aman çizerse çizsin, evimde misafir var, maç seyrediyorum, film izliyorum der misin? Veya maç seyrederken, film seyrederken, dizi seyrederken camdan dışarı baktın. Gerçi insan bunları izlerken kolay kolay dışarı bakmaz da hadi baktın diyelim. O sırada birisi senin arabanın kapısıyla oynuyor.
Ben maçın en önemli yeri, filmin en önemli yeri, dizinin en önemli yeri, misafirle konuşuyoruz, sohbet ediyoruz der misin yoksa balkondan aşağı mı atlarsın? Demek ki namaz, namaz önemli değil. Misafir önemli, maç önemli, dizi önemli, film önemli, Allah'ın emri namaz önemli değil, öyle mi? Değerli kardeşlerim, binlerce araba, binlerce araba namazın bir rekatı vallahi billahi ve tallahi etmez. Bakınız Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Sabah namazının sünneti, farzı demiyor. Sünneti, farzını varın siz düşünün. Sabah namazının sünneti dünya ve içindekilerden daha hayırlıdır. Dünya ve içindekilerden daha hayırlıdır. Değerli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle bizleri, çoluğumuzu, çocuğumuzu, neslimizi, zürriyetimizi namaz kılanlardan, namazı hakkıyla ihya ve idrak edenlerden eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti ve bereketi tüm mümin kardeşlerimin üzerine olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.